Look and feel. Ooh, dark. Acaba saat 11.30'da yayına kaç kişi gelecek? Çok merak ediyorum. Çok feci merak ediyorum. Ade look and feel. Ooh, dark's the way. Life is go. Summer faces billing all I know I change to my arms. When so. Saat 11.40'da yayın açarsak tabii ki böyle olur arkadaşlar. Ama işten yeni gelmişim. Gebermişim gebermişim. Sonra diyorsunuz Ahmet abi niye işte gece geldin? Oğlum ben bu saatte yayın açtığımdan bu kadar oluyor zaten. Ne 11'i, saat 12'ye geliyor. 12'ye geliyor saat 12'ye. Neyse aga ben açacağım dedim, açtım, tamam mı? Ondan sonra Ahmet açmadı. Vay pezevenk Ahmet falan filan olmasın. Gözükmüyor anasını satayım. Açtım mı açtım abicim. Açtım mı chat, açtım. Açtım derken indiriyorum çıkarıyorum. Onlar arkadan havlar ravlar rav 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 rav. Ben Sami sen olacağım. Öyle olsun arkadaşlar. Bu yayında eski yayınlar gibi çük kadar kişiyle devam edelim. Zaten birazdan yatıp işe gideceğim. Anasını avradını sikeyim böyle hayat.
Bu arada son videoyu izlediniz mi? Bugün 60 abone oldum. Aa! Son videoyu izlettiniz. İzleyin, izlettirin. Bak bir sürü yeni Poppy Playtime kanalı açılmış. Bizim önümüze geçiyorlar. Ben burada kaç yıllık YouTuber'ım. Aleykümselam. Tamam eskisi kadar özenemiyoruz videolar ama olsun. En çok ben izleneceğim. En çok beni izleyeceksiniz. İzleyin. İzlettirin. Mecburen izlettirin. Köpekler gibi bastı mahalleyi. Anasını satayım. Ne oluyor ya? Beni mi buluyor bunlar anasını satayım ya? Uykum geldi. Sami uyuyacak şimdi yayında. Zaten kalacağız iki kişi. Onlar arkadan hav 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 hav. Her şey beni buluyor arkadaşlar. Her şey beni buluyor ya. Her şey beni buluyor. Bugün kasanın bandını bozdum. Klimayı da bozdum. Her şeyi bozdum. Chapter 6 final olur. Adal izlemişsin. Aleykümselam. Zaten fazla abone olan YouTuber ne derse o kesin doğrudur arkadaşlar. Zurna abi parasını ver. Neyin parasını lan? He, abo yok yok. Teknik olarak ben bozmadım ya. Benim cenabetliğimle alakalı bir şey. İzledim de benim teorim abi. Vallahi ben bu Poppy Playtime'ın Chapter 6'da da biteceğini düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Bence kaptırıp gidecekler buradan. Daha spam yok bak. Mod yok ama ben varım. Onu söyleyeyim yani sana. Onu sana söyleyeyim yani. Bu saatte yayın açmama rağmen hala 8 kişiyiz. Vay anasını. Ama 2 like var. 2 like ne? Mod yok mu? Aaaa. God galiba yapamayacağız o Chapter 5 olayını. Çarşamba günü oynayamayacaksın değil mi? Yine yaparız bu arada Discord'dan buluşup ama tabii ki Chapter 5'in çıktığı gün birinden izleyeceğim. Gidip de prototipi herhangi bir kapak fotoğrafından göremem ben. Öyle olmaz. Prototipi benim oyun içinde görmem lazım. Ya şu videonun olayı ne acaba? Şu ortadaki şu korkunç video. Bunu nereye bağlayacaklar acaba? Çok merak ediyorum. Bakacağız. Kimin menzili daha uzunmuş ki?
Adadan izlerim herhalde. Abi tam yatacağım zaman yayın. Tam yatacağın zaman da abin işten geliyor çünkü o yüzden. Görüşürüz Sami'cim. Allah'a emanet. Yarın yayın büyük ben açmam. Çünkü 2 gündür 2-3 saat uyuyup işe gidip 14-15 saat çalışıyorum. Anasını siktimin hayatı. Büyük ihtimal yarın eve geleceğim. Yarın biraz erken geleceğim eve ama yayın açacağımı sanmıyorum. Büyük ihtimal zaten uyuyakalacağım. Bayılıp düşeceğim. Şimdi mesela işten geldim ya, yayın yapacağım 20-30 dakika. Yayını kapatacağım, yatacağım, tekrar işe gideceğim. O yüzden okuyun arkadaşlar. Ter açılınca Insta bak dediğim teori önemli. Tamam. Telefon şarjı olsun da büyük ihtimal bu sabah yarın bakabilirim ya senin teoriye. O teorileri bir falan bir konuşuruz. Cumartesi şöyle uzun bir yayın yapıp bol bol chapter 5, hani her yeni chapter gelmeden önce uzun bir yayın yapıp chapter içerisinde neler olabileceğini konuştuğumuz bir yayın yapıyoruz ya biz. O yayını cumartesi yapalım. Sonrasında da Allah kerim artık ne olursa. Aleykümselam Shadow. Canın sağ ol, canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Göz ardı edecek bir şey değil. Doğruluk payı yüksek, ciddi bir teori. Hadi bakalım. Bakacağız. Kimin teorisi tutacak göreceğiz. Ben Lili'yi beğendim ya. Lili bence abartıyorlar çok kötü olmuş falan filan diye. Size bir şey söyleyeyim mi? Belki düşük bir ihtimal, çok düşük bir ihtimal oyunu birkaç gün erteleyip Lili'yi düzeltebilirler. Bayağı çünkü tepki almışlar. Lili'yi beğenmemişler yani. Şimdi şöyle bir şey var bir de, oynanış fragmanını oyun çıkmasına bir hafta kala atıyorlar. Bu aslında o anlamda bir hata. Mesela Chapter 2'nin oynanış fragmanı aylar öncesinden yayınlanmıştı. Oradaki çoğu şeyi oyun çıkana kadar değiştirdiler. Mesela Daisy'yi Bunzo Bunny ile değiştirdiler falan. Farklılıklar yapabildiler ama şimdi bir haftada Lili'nin bütün sahnelerini değiştirecek halleri yok. Her türlü o Lily ile oynayacağız yani. Teori tam onunla alakalıydı aslında. Teoriyi direkt buraya yaz, uzun bir teori değilse. Telefonu açmama gerek olmasın. Telefon yok arkadaşlar. Çok uzun imkansız ama. Tamam o zaman sonra konuşacağız mecbur. Sabah bakarım. Ben iş aramda molada onu okurum. Sana da yazarım, konuşuruz. Abi saat 20.00'a gelecek oyun. İnşallah inşallah. Ha, Lili'yi bence abartıyorlar. Çok kötü falan diye. Bence kötü bir karakter olmamış.
5 milyon izlenmiş. Selamlar Yakup.
I can fix you.
Son videoda zaten detaylardan bahsettim abi. İzlemeyenler onu izleyebilir. Çok şeyden konuştum.
Let's be scared.
Tam o saatte gelmedi oğlum. Gecikmedi mi?
You.
Fragman çok iyi ya. Fragman mükemmel.
You're the one they've been talking about. We're not the first to try and take out the prototype.
Adı Giblet.
I can see.
Evet, Giblet ismi de zaten duyurulmuştu değil mi? Ben videoda bahsettiğimi hatırlıyorum ondan.
One tries, you fail.
He's going to kill them all.
But everyone has a weakness.
Ya bence biraz abartılıyor. O kadar da öyle bok gibi bir karakter değil yani. Kötü bir karakter değil ya tasarım olarak.
One tries, you fail.
He's going to
Ki Denek 1006'dan Kukla ustası olarak bahsedildiği için bu karakteri de kukla olarak tasarlamışlar biraz, fark ettiyseniz. Susam Sokağı. Büyük ihtimal göze çok batmasının sebebi ne biliyor musunuz? Lili'nin insan bedeninde bir oyuncak olması. Yani insan şeklinde bayağı kız. Mor saçlı bir kız yani. Şimdiye kadarki bütün oyuncaklar örümcekti, Huggy Wuggy değişik bir ayıcık, kedi geldi, hamur geldi falan. İnsan formatında, insan şeklinde bir oyuncak gelince insanlar garipsedi büyük ihtimalle. Evet. Biraz garip gelebilir göze ilk başta ama bence alışıyorsun.
kill them all.
O tablolardaki ve yayınlanan görsellerdeki çıplak insan eli de Lili'nin eli olabilir belki. Ya da başka bir konuya bağlayacaklar onu.
But everyone has a weakness.
Buraya inanılmaz heyecanlıyım. Ne olacak acaba?
This is our chance.
It's you.
Abi her yerde ağaç dalları falan var. Baby in Yellow'dan çalmışlar değil mi? Aynen. Abi MC girme, girmeyeceğim. Bir iki haftaya girerim ama Yakup'un map'ini oynarım. İlk de o kadar kolay. Aynen, Mami'yi ben mesela ilk gördüğümde hiç beğenmemiştim. Kavga var arkada. Yine mi ya? Yine mi ya? Çünkü Chapter 2'de herkes pembe Huggy Wuggy falan o tarz bir şey bekliyordu. Bir anda başka bir oyuncak görünce insanlar bu ne lan dedi böyle. Sonra Mami de çok sevildi. Aleykümselam.
Alive.
You're running out of time! 5, 4,
Ya Huggy Wuggy mi ya? Huggy Wuggy.
3, 2.
Gıcırdıyor artık, eskimiş. Oyunda bayağı bir eski sahneleri vardı. Evet evet. Korkutuyordu da yani. Abi prototip cidden aha böyle bir şey çıkarsa, böyle olursa hiç güzel olmaz bu arada. Bu ne lan böyle? Bu nasıl prototip? Bak harbiden şöyle tek gözlü bir şey çıkarsa. Neredeydi abi o? Fanmade. Aha bak.
Your suggestions?
Bak bu da tek göz abi. Bu kadar benzerlik olamaz ya, değil mi? Bu kadar benzerlik olamaz. Mesela prototipin metal ayaklarından önce de bildiler prototipin ayaklarının aynısını tahmin etti bu sayfa. Şimdi de prototipin tek gözlü bir yaratık olduğu ortaya çıktı. Bu da tek gözlü bir yaratık. Tamam da Yakup, yani anlamadım ben, Mob Games prototipin şeklini fan yapımlarından mı çalıyor? Oradan mı esinleniyor? Ellerinde hiçbir fikir yok prototip yapmak için ve gerçekten fanların yaptığı şeylerden ilham alarak mı yaptılar prototipi? Yoksa bu fan videolarını yapan adamlar içeriden bilgi alarak mı yapıyor bu prototip fanmade'lerini?
İkinci ihtimal daha mantıklı. Bence prototipin şekli şukulu az çok belliydi zaten en başından beri. Bazı bunlar büyük Mob Games partneri olduğu için bunlara söylediler ipucu olarak, işte bizim prototipin böyle metal ayakları var, tek gözü var, şöyle bir gözü var falan. O da o bilgilerden yola çıkarak böyle yaptı. Evet, bence prototip cidden buna benzeyecek.
To produce the results I'm after.
Bak.
Have I made an error in allowing your survival? Of course not. We just need more time to perfect the time. Time is precisely what we do not have. Then I suggest you find some more.
Bunun daha korkunç ve kaliteli versiyonu olacak.
That will give me labs access.
Ben kesinlikle hala da böyle palyaço soytarı gibi bir şey göreceğimizi düşünmüyorum. Saçmalık olur ya.
At least with the two of us.
That is out of the question.
You will still
Doktor Chapter 5'te belki göremeyebiliriz.
Fine, but you have no staff.
Ona zaman kalmayabilir. Bu arada oğlum Spider-Man Noir'in fragmanı ne kadar güzel ya. İnanılmaz olmuş. Adamların yıllardır yapmaya çalışıp başaramadığı Sinister Six'i tek dizide yapmışlar. Müthiş gözüküyor. Popülariteminden bir anda çıktı konuşan ama Spider Noir ne kadar güzel gözüküyor ya. Yayın tekrarı olacak tabii ki. Lan bu ne?
Nedenini söyle.
İnanılmaz gözüküyor.
Sonunu çoktan biliyorsun.
İnanılmaz müthiş gözüküyor.
Öyleyse en başından anlat.
Ama neden altyazılı yayınlamamışlar da dublajlı yayınlamışlar?
Tikler, düşünceler.
Nicolas Cage'in dublajcısı hayatını kaybetti arkadaşlar. O yüzden. Şimdi Limon acaba nereye bağlanacak Poppy Playtime'de? Orası önemli bir konu. Kırmızı Huggy büyük ihtimalle gelecek. Çünkü Huggy'nin ve Catnap VHS videosunun bulunduğu ortam prototipin sinematik fragmanının başında da vardı ve orada mavi Huggy Wuggy ile kırmızı Huggy Wuggy oyuncaklarını aynı karede göstermeleri tesadüf değil. Biliyorsunuz ki Mob Games her zaman önceden bize bu konularda ipuçları veren bir şirket. Büyük ihtimalle kırmızı Huggy Wuggy'nin spoilerını daha orada verdiler bize. Yayın tekrarı olacak Yusuf. Yayın tekrarı olacak. Siyok burası GT yapma yeri değil abicim. Siyok fan. <laughs> Semih abi. Ayıp oluyor yani. <laughs> Aha.
Bak bahsettiğim şey şu. Bu boşuna koyulmuş bir şey değil. Vallahi Yakup düşmanımız 1006. Öbürleri öyle bir görünüp gidecek gibi. Yok Yakup bak. Aha şu sahne bu en başta gördüğümüz sekans. Aynı zamanda burası Catnap'in tutulduğu yer.
Can you tell me who you are? I'd say you sounded like a
Zaten koridorlar falan da aynı. Fark etmişsinizdir.
I know.
Bak aynı yer.
The trick is to stay focused. Besides,
Ve bu mekanı aha şurada da görüyoruz bak. Aha da bura. Karakterlerin nasıl manipüle edildiğini falan göreceğiz bu bölüm. Aynen öyle Yakup, burası. Prototip biziz. Ebesinin nikahı. Prototipi seviyor musun? Nefret mi ediyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Ana boss. Ana boss 1006 olarak gözüküyor şu an ama belli olmaz. Chapter 4'te de doktor olacak dediler. Doya çıktı. Lili bence babaannem. O hükümete bak. Ana boss 1006 olmazsa ayıp ederler bence. Prototype bize basacak.
İlkteki VHS önemli. Bakalım neyi nereye bağlayacaklar. Bir hafta sonra öğreneceğiz arkadaşlar. Bir hafta bile değil, 6 gün kaldı. Bugün de sayma, 5 gün kaldı. 5 gün sonra Poppy Playtime. Poppy Playtime geliyor. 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 Aleyküm selam. Aleyküm selam. Saat kaç oldu? Yatacağım ben ya. Saat 12. Oha lan, yayın daha 20 dakika olmuş ama bana çok uzun gibi geldi. İlkteki VHS prototip için alacağını sanmam. Neden nefes alamıyorsun? Nasılsınız? İyi, sen nasılsın? Kırmızı gelirse obez olacak ve anabas olabilir. Ne? Niye obez oluyor oğlum? Neden obez oluyor? Bu arada kafamın üstünde nihilist penguen var. Dın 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 dın. Panik atak falan mı var acaba sende Shadow? Göbekli Huggy Wuggy. Bir gün sonra 5 kalıyor, yani 6 gün. Sinirim tuttu. Niye sinirini tuttu yine ya? Götümden alıyorum diyor. Tövbe estağfurullah ya. Hoş geldin Mehmet Ali. Bir git bir doktora git bakalım neler olacak. Mehmet Ali yapsın yayın arkadaşlar. Ben yatıyorum. Sen ol yanımda ben yaresi. Mesajım gelmiyor. Harbi mi? Yarın iş varsa dinlen iyicen abi. Ne iyiceniz ya? Birkaç saat uyuyup kalkacağız sabahın 7'sinde. 80 blok yukarı, 23 blok yukarı, farm 4 blok. Ne yaptı la bu? Farm adam oynadığı oyunun farmını chat'e yazdı unutmamak için ya. Ne iş yapıyorsun ki? A101 kasaya anladınız mı siz demek istedim ben? Kulüp reklam yapma yapma yapma.
Minecraft mob farmı. Bir bıçakçı olur bir tövbe estağfurullah. Bak Kayra. Bak banlatırım seni. Abi genel olarak bu yıl gelecek korku oyunları hakkında çok güzel bir video yapacağım. İnşallah yetişir. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Ben gün içindeki bir saatlik boş zamanında size vaktimi ayırıyorsam size birkaç dakikanızı bana ayırın arkadaşlar, size zahmet. Hadi başka hesapla gelecek, onu da banlayacağız. Torba, tövbe estağfurullah ya. Dıgıcı gıcı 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 öyle deme. Canlı oynar mısın oyunu? Oynarım. Ama çarşamba değil. But not today. Sabaha kadar bana atar Mehmet Ali. Mehmet Ali'nin işi gücü yok abi. Sabaha kadar seni banlayabilir ve bundan çok keyif alır. Cumartesi. Ne cumartesi mi? Ha, çarşamba değil cumartesi o ya. Tarihi belirsiz arkadaşlar. Belki Guat'la o yayını yapabiliriz. Eşek Monkeys bazı ülkelerde altyazı getirdi ama hala Türkçe eklemediler. Yazıklar olsun onlara. Sana oynanışı izlemek istersen at bilgisayar parasını. At abi bilgisayar parasını. Hadi bak Garto Banban bile Türkçe ekliyor. Garto Banban bile. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Azerbaycan'da eklemediler. Benim prototip aldığımı sen bilirsen. Arkadaşlar yayını yavaştan kapatayım. Gebereceğim burada uykusuzluktan. Çok yoruldum. Ayaklarım tutmuyor. Yarın dediğim gibi büyük ihtimalle ben yayın açmaya çalışırım ama büyük ihtimalle uyuyakalacağım için açamayacağım, onu söyleyeyim. Cumartesi açarız gibi geliyor. Yani herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanetsiniz. Hadi görüşürüz bir sonraki videolarda ve bir sonraki anladınız mı demek istediğimi yayınlarda. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet.
Mucuk. Anana!